Şimdi baba buralarda böyle küçük. Ben şunu çok sevdim.
Neredeyiz önce onu söyle bakalım. Antika Traktör Müzesi.
Birisi.
Wow.
Şurada da kocaman bir tane var.
1915 Çanakkale Köprüsü'nde kullanılan 500 civarından bir tanesiymiş.
Şu bisiklet gibi. Bakar mısın? Şurası oturma yeri.
Şu civata.
Şurada herhalde kontrol ediyorsun öyle. Değil mi?
Hı? Evet.
Böyle kontrol ediyorsun. Şöyle oturuyorsun.
Evet, bu traktör ilk traktörlerden. Baksana, Sait Akıncı. İstanbul.
Ben de iyiyim.
Ne zaman alınmış? Bakar mısın? MG5 1947 İngiltere.
Oha. Orada oyuncaklar var.
O o o o o.
Buralara geldik. Bundan başlayalım.
David Brown. Şu tekerleklere bak.
Ben de bakıyorum. Ay, önüne bakar mısın şöyle? Çok tatlı. Ben de şuradan başlayayım, sonra oradan oraya gidelim. Sonra buradan, sonra buradan, sonra oraya. Yavaş yavaş gidelim.
Tamam. Bu David Brown kaç yılındaymış? 1951.
Ben şuralara bakalım.
41 beygir. Bakalım.
Bu da kırmızı.
O John Deere. 1927 Amerikalı.
Bu da sarılı, yeşili, bu da kırmızılı, mavili.
Antik. 1950 Röhr, Almanya.
Oha, bu nasıl bir şeydir? Şunun bir şeyine bakar mısın?
Almanya 1952, bakar mısın şuna? Primus PD3. Burada da yazıyor Primus.
Bak da at.
Atı da var önünde.
Burada yine onun herhalde turuncu renklisi var. Değil mi? Yani çok benziyor çünkü.
Evet.
Allah, kocaman bu.
McCormick Farmall.
Şuraya dokunmayın bak.
Bu güçlü.
Bak buraya dokunma bir şey olur diyor.
Büyük bir ihtimalle. Eva. Bayağı güçlü bir şey. Bakalım.
Buradan sadece burası gözüküyor.
Bak görüyor musun? 2,5 litre 4 silindir 1949 Konya.
Bir alsa mıydık acaba?
Hı?
Arkadaşlar.
John Deere'in tekerleklerine bak.
D yazıyor.
Bu Fordson Major. 1948 İngiltere.
Yandan Şu kırmızıya benziyor.
1954 McCormick gene aynı.
Bunlar aynı galiba.
Aynı ama bu 1954.
Yani aynı ama farklı. Sadece yılları farklı.
Başka yılın. Aynen. Bu John Deere'in büyüğü. Bak gördün mü? Önde tek tekerlek. İlginç.
Bak yeşili beğendim. Bu motor gibi duruyor.
Bu motosiklet gibi olmuş.
Bir dakika ama arkasında bunun tekerlek yokmuş. Ha, Goldwing'e benziyor.
Goldwing'e benzemiş değil mi?
Ya baba buna nasıl çocuk önüne geçse nasıl görmeyi düşünüyorsun? İnsan geçse bile göremezsin. Bakar mısın?
1961 Volvo.
Ay bu turuncuya vuruldum.
Nasıl?
Çok güzel bir turuncu.
Fiat 411 R.
Burada hiçbir şey yok. Şimdi oraya geçeceğiz. Çünkü bitirdik.
Hadi geçelim.
Ha, buradan geçelim.
Bak motorun içindeki crank mili.
Burada da var. Burada da kırmızı var.
Bunu gördün mü? 1959 Almanya.
Ben de gri.
Bu ne? Ferguson 1948.
Şu sarılı sarılı yeşilliğe bakalım. Bayağı güzel.
John Deere işte demin gösterdik arka taraftan Amerikan.
Ay ben bayağı. Bu ne ya?
Amerikan olduğu her yerinden belli.
Abi bu ne böyle?
Ha?
Ding dung ding dung ding ding dung.
Egzoz.
Arkada olması gerekmiyor muydu?
Nedense Amerikalılar değişik iş yapıp öne koymuşlar dizel. Genelde arkada olmaz.
Ha, şimdi bunlara bakalım.
Egzozları burada olur bak. Bunlar bacaları gördün mü? Çünkü suya falan girdikleri zaman hani aynen egzoz suyun içinde kalmasın diye.
Suya. Bakayım. Şurada bir şey yazıyor. Şunu okumaya çalışıyorum. İçinde. Let's not.
Torrent and Needle. Harika bir alet.
Şimdi buradan devam edelim. Baba bu ne be? Küçücük.
EKM motor. Batı Almanya su soğutmalı.
Allah Allah.
Sanırım elle sürmek için ha?
Ay ben bunun rengine yine vuruldum. Çok güzel.
Bunların ne işe yaradığını biliyorsun değil mi? Tarlayı falan sürerken büyük araç olarak kullanıyorlar yani.
Hı hı. Bunlar yine küçükler yani.
Bu bir motor. Fark ettin mi? Bunu döndürüyor. Pop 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 diye. İşte onu bunun içine koyuyorlar bak.
Ben bunun rengini çok beğendim.
İçine koymuş. Yeşil olanı. Slavia. Bak bu, şu zincir ve bu şunun içinde.
Bisiklet zinciri gibi.
Evet, şunun içinde oluyor. Şu da tekerlekleri döndürüyor işte. Şu ortadaki şey.
Ne? Elle sürüyor. Şuradan tutuyor.
Bebek arabası gibi sürüklüyorsun herhalde şunu şuradan.
E tabii ki. Evet, böyle tutup bebek arabası gibi itebildiğim bir tane Bungartz diye bir şey.
Burayı da gezelim.
Bak, burada bir takım motor kolları var, gördün mü? Vitesleri var. Bunu böyle tutup pıtı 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 pıtı. O da fren büyük bir ihtimalle. Onları sıktığın zaman da duruyor. Bu ne, Mercedes falan mı bu? Ha, Deutz.
Arkadaşlar biz suyu alıp gelsek mi, çok susadık.
Almanya. Ha?
Sen ne diyordun?
A few minutes later.
Later.
Evet, suyumuzu da aldık geldik. Bak, çok amaçlı motor, gördün mü?
Gel. Sen güzel misin?
Lanz Bulldog.
Kocaman.
Markası da bu.
Aa, şurada bir şey var.
Sanırım yağ.
Bak burada da benzinlik var.
Almanya. Oh, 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 oh.
Şunlardan.
Evet, eski benzinlikler bunlar.
Ama aynı gibi duruyor kolu.
Hem de Shell'in. Ha?
Aynı gibi.
Evet ama işte o zamanları böyleydi, eskiydi.
Ay bu da çok güzelmiş. Rengine yine vuruldu ben.
Allis Chalmers.
Bak bunun kilosu.
Hayır, 16 kilometre ile gidin diyor. 1958 İngiltere, 2 silindir.
Bu bak bu rengine de bakalım. Yok yeşili.
Fendt Weserros. Sanırım Almanya galiba. Ha? Fendt Diesel Ross.
Bak burada da bu şeyi yazıyor.
Almanya.
Buna bakmıştık diye hatırlıyorum ama şu bak bayağı güzelmiş.
Evet, o sembolü hatırlıyorum. Deutz diye bir marka. Mercedes mi dedim zaten. Bir zamanları Mercedes'le birlikte satılan Alman arabalarından biri. Oo, çizimlere bak.
Aa burada tam burada. Bir tane var.
Ha? Oo, benzinlik. Eva benzinci oldun.
Şimdi alayım mı?
Biraz benzin iç. Şimdi büyük traktörlere geldik sanıyorum Eva. Büyük. Çünkü bak çift silindir. Bak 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 bak. Çift şeyli motor.
Kendim kadar bunlar. Bakar mısın?
Bir dakika şu evrağa bakayım.
Nasıl bir insan oluyor? Bunun üstünde bir bakar mısın?
Eva Porsche'muş bu. Bakayım. O artık gerçekten sanayileşmedeki adımlardan biri yani. Bakar mısın?
Şöyle bir insan geçsin, traktör geçiyor. İçinde kalırım.
Hanomag.
İçinden geçeyim hatta. Alttan.
Evet. Yani bu baya baya büyük bir şey. Ve önünde jip gibi de bir camı var.
Neymiş bu? Almanya 1951. 4 silindirli.
Bunlar da mavi.
Ha? Bunlar
Modeli in al at yılı.
1949. Normag.
Bu da yeşil. Şöyle. Modeli in al at yılı in et in ildiği ülke motor. Yok. Şuraya. Med oni.
Almanya 1952.
Ülke. Almanya. Almanya.
Aa, bu Minneapolis yazıyor. Sanıyorum bu.
Havada.
Ha?
Şey koymuşlar.
Havada olanları mı diyorsun?
Hı hı. Bakın. Havada. Havada değil de koymuşlar şöyle.
Porsche Diesel. Aman tanrım, Porsche'un traktör fabrikası olduğu zaman.
Buradan yağ düşmüş gibi duruyor. Sakla bakar mısınız? Kartonlamışlar yağ düşerse diye.
Evet, maalesef dökülüyor yağı.
Hatta şuradan çok döküldüğü için bir tane kavanoz bile koymuşlar.
Evet.
Ya bu tam benlik gibi duruyor.
Oliver Süper. Şu Minneapolis Amerika mı?
Ne ya? Kocaman.
ABD ve Türkiye'ymiş.
Bak buradan da akmış. Yağını göstereyim hatta bak.
Evet.
Yağı. İçinde de pul varmış gibi gözüküyor.
Oliver. Ki nerenin bu? United States tabii ki abi, baksana. Oliver Super 77.
Nerenin?
Amerikan.
İngilizce yazıyorsa Amerikan'da tabii.
Bak Wisconsin, Amerika. Allis Chalmers.
Dakika.
O John Deere.
Oha, her şeyin içine girdik. Allah.
Bu bir John Deere yani.
Ha.
Hangi yıl? 1884. ABD Michigan. Buharlı motor.
Buradan gitmeyi deneyeyim mi?
Tabii ki deneme. Kırabilirsin artık. Çok eski. Buharlı motor Eva. Benzinle çalışmıyor. Buharla çalışıyor.
Buhar mı?
Tren yani. Buharlı traktör. Amerikalıların kafaya bak ya. Şu kömür ve odun yakan bir kazanın içinden döndürülen bir mil. Ne var? Ne oldu?
Burayı.
Onlar çok eski olmalı. Dur geleyim oraya bakayım. İnanılmaz. Şu buharlı motorların 1800'lü yılların makinaları. Ha? O bir forklift Evacım.
Deneyeyim mi?
Hayır. Bunları yerleştirmek için kullandıkları modern bir alet. Müze değil o.
Zaten oturmayın diyor.
<laughs> Evet, o müze değil kızım. O normal bu aletleri yerleştirmek için taşıma aleti. Bak arkandaki kapıdan. Arkandaki kapıyı görüyor musun?
Ha, ben de müze
Müze değil o. O bildiğin forklift. Bak arkandaki kapıya bak. Oradan buraya getiriyorlar bunları.
Ben de müzede sandım. Gel gel, burası kolay. Ama şurası çok binmeyin yazıyor mu şurada tepe? Baba, binmeyin yazmıyor. Bineyim mi şuradan?
Bin. Bin. Hadi bin. Nasıl bineceğim?
Buradan buraya, oradan oraya, oradan otur. Arkadaşlar, şu an umarım kırmıyoruzdur.
Şu an Eva.
Biri var, biri var, biri var, biri var orada.
Eyvah eyvah.
Bak buradan da bir var. Dur bir kolla çekeyim.
Arkadaşlar, antika makineleri bozacak Eva bu gece. Bunlar paletli.
Bu zaten çalışmıyor.
Bak bu lastik tekerlekli değil, demir paletli.
Terden kaçmaya başladım. Şunu bir cebine atayım mı? Böyle arkadaşlar. Cebişko atıyoruz, cebişko. O taktı. Çok iyisin sen. Burada da yine.
1929. Bunlar hep şey.
Buraya girebiliyor muyuz acaba?
Teki. İlk petrollü traktörmüş. Tamir bakım atölyesi diyor.
Bakalım mı?
Girme.
Üstünde
Bence girme. Tuvalete girebilirsin ama. A few minutes later.
Girmeyeceğim tuvalete.
Evet. Ve sonunda mutfağa geldik.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bitmişti. Bence bye.
Ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.